Seyret, like et, paylaş, izlet. YouTube'da yepyeni bir lezzet. Eşek. Oh, hepsi çok güzel olmuş anneciğim, ellerine sağlık. Ezana kaç dakika var anne?
Beş dakika var oğlum.
Anne, biliyor musun çok acıktım. Şimdi ben bu bu yeşilliklerin hepsini böyle hapur hapur yiyeceğim. Çorbamı lıkır lıkır içeceğim. Sonra beş litre su içeceğim. Uf, çok acıktım ya. <laughs> Ah, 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 ezan okunuyor.
Hadi oğlum açabilirsin orucunu.
Ah, tamam. <laughs> Ne? Hı?
Oğlum yesene. Niye durdun?
Doydum ben ya. Ah. Ah. Hmm. Oo, çok güzel olmuş. Oh. Oh, ellerine sağlık anneciğim. Oh, çok güzel olmuş.
Oğlum ne yapıyorsun sen?
Ne yapıyorum ki anne?
Daha ezan okunmadı ki mal oğlum.
He? Ezan okunmadı mı? Anne, e, e, niye söylemedin ya? Aa, ne yapacağım şimdi ben? E,
Oğlum merak etme, altmış bir tutacaksın artık, yapacak bir şey yok. Bundan sonra altmış bir tutacaksın.
Ne? altmış bir mi? Ne yani, Trabzonspor mu tutacağım bundan sonra? Ben Galatasaraylıyım ama.
Oğlum altmış bir gün oruç tutacaksın. altmış bir gün cezası bu.
Ne? Aa, ne yapacağım ben anne ya? <laughs>
Şaka lan şaka, merak etme. altmış bir gün tutmana gerek yok, unutarak yediğin için, tamam mı?
Ah.
Şimdi ezandan sonra tekrar yersin, tamam mı? Hadi şimdi ağzını yıka gel.
Ah, tamam. Oh. Ay, çok korktum ya. Ay. Oh. Biliyor musun anne, bugün hiç acıkmadım. Yani oruç insana sabretmeyi öğretiyor ha. Gerçekten çok acayip oldum. Yani o kadar yemek yapmışsın, eline sağlık da. İnan hiç iştahım yok. Gerçekten bak, yani çorba, su falan böyle hiçbir şey içmek istemiyorum, yemek istemiyorum. Hı hı. Gerçekten oruç insana sabrı öğretiyor.
Ezan okunuyor oğlum, hadi başlayabilirsin.
Ha tamam anneciğim.
Ah.
Ah, elhamdülillah.
O, ne yaptın sen oğlum? Çüş lan.
Ne yaptım ki anne?
Daha ezan bitmedi oğlum, ne çabuk yedin.
Ee, <laughs> şey...
Allah Allah. Dişinde maydanoz kalmış oğlum.
Ee, öyle mi? Ah tamam. <laughs> Gerçekten oruç insana sabır öğretiyor anneciğim.
Allah Allah. Aç değilim diyenden korkacaksın bu zamanda.
Seyret, like et, paylaş, izlet. YouTube'da yepyeni bir lezzet. Eşek.